İzlerken aklınızı başınızdan alacak 4 Netflix filmi. Awake, Uykusuz. Küresel bir olayın ardından insanlık uyuma becerisini kaybettiğinde sorunlu bir eski asker hem toplum hem de kendi zihni kaosa sürüklenirken ailesini kurtarmaya çalışır.
Our survival depends on her.
Barbarian, Barbar.
Oh, you've got to be kidding me.
İş görüşmesi amacıyla Detroit'e gelen genç kadın bir ev kiralar. Gece geç saatte eve geldiğinde ise evin başka biri tarafından daha kiralandığını, yabancı bir adamın evde kaldığını görür. Doğru bir karar olmadığını bilse de o gece orada kalmaya karar verir. Fakat korkması gereken şeyin beklenmedik bir misafirden çok daha fazlası olduğunu kısa sürede anlayacaktır. Beast, Doktor Nate Samuels, karısını kaybettikten sonra kızlarıyla birlikte karısıyla tanıştığı Güney Afrika'ya gider.
Canavar.
Yaralarını sarmak için çıktıkları bu yolculuk tehlikeli bir aslanın peşlerine düşmesiyle kabusa dönüşür.
Okay, just stay in the car. Diabolo? Okay, what's he saying?
Diabolo means
Smile, gülümse. Bir hastayı içeren, tuhaf, travmatik bir olaya tanık olan doktor Rose Cotter, açıklayamadığı korkutucu olaylar yaşamaya başlar. Bu karşı konulmaz derecede bunaltıcı olan dehşet hayatını ele geçirmeye başlarken Rose, hayatta kalmak ve korkunç yeni gerçekliğinden kaçmak için sıkıntılı geçmişiyle yüzleşmek zorundadır.